Yuvam nerede? Bir varmış, bir yokmuş. Ormanın birinde bir ceviz ağacı varmış. Bu ağacın dalları arasında şakacı karga yaşarmış. Şakacı karga herkese kötü şakalar yapar, onları kızdırmaya bayılırmış. Diğer hayvanlar ona sürekli böyle yapmamasını söylerlermiş ama şakacı karga onları hiç dinlemezmiş. Bir gün herkes ormanda dolaşmak için yuvasından ayrıldığında şakacı karga yeni bir şaka yapmaya karar vermiş. Güvercin Hanım'ın yuvasındaki yumurtaları alıp Serçe Hanım'ın yuvasına yerleştirmiş. Sincap Hanım'ın cevizlerini de Güvercin Hanım'ın yuvasına koymuş. Yuvasına dönen Güvercin Hanım yumurtalarının yerinde kocaman cevizler olduğunu görünce az kalsın korkudan bayılacakmış. Serçe Hanım da yuvasında kendisine ait olmayan yumurtaları görünce çok korkmuş. Sincap Hanım da "Cevizlerim, onları toplamak için çok uğraşmıştım" diye bağırıyormuş. Şakacı karga ise ağacın dalları arasından gülerek onları seyrediyormuş. Bir anda bulunduğu yerden fırlayıp "Şaka yaptım, hepinize şaka yaptım" deyip kahkahalarla gülmüş. Bu kötü şakası yüzünden herkes şakacı kargaya çok kızmış. O da ertesi gün şaka yapacak başka birilerini bulmak için yuvasından çıkmış. O kadar uçmuş ki hiç kimsenin kendisini tanımadığı bir yere gelmiş. Küçük bir derenin yanındaki ağacın dalına konmuş. "Yuvamı bulamıyorum, galiba kayboldum" diye ağlayıp herkesi şaka yapmaya karar vermiş. Sonra da yeni şakasını yapmak için birilerinin yanına gelmesini beklemeye başlamış. Şakırdak Bülbül birkaç dakika sonra şakacı karganın yanına gelmiş. "Ne oldu kardeş? Neden bu kadar üzgünsün?" diye sormuş. "Ah Bülbülcüm, yuvamı bulamıyorum. Galiba kayboldum." Şakırdak Bülbül, "Karga kardeş, ben sana yardım ederim. Yuvan hangi ağaçtaydı? Yerini bana bir tarif et" demiş. Şakacı karga yuvasının bir ceviz ağacında olduğunu söylemiş. Şakırdak Bülbül önde, şakacı karga arkasında ormanda uçmaya başlamışlar. Şakırdak Bülbül her gördüğü ceviz ağacının yanında durup "Yuvan burası mı?" diye soruyormuş. Şakacı karga da "Yok yok, burası değil" deyip bülbülün haline içten içe gülüyormuş. Şakırdak Bülbül bir süre sonra uçmaktan yorulmuş. Nefes nefese kalmış. "Ay, çok yoruldum. Azıcık dinlenelim. Sonra aramaya devam ederiz" demiş. Şakacı karga daha fazla dayanamamış ve kahkahayı patlatmış. "Ho ho ho, şaka yaptım. Kaybolmadım ki." Şakırdak Bülbül öylece kala kalmış. Şakacı kargaya dönerek "Ben de sana yardım etmeye çalışıyorum. Böyle şaka mı olur? Yaptığın şey hiç komik değil" demiş. Sonra da hızla oradan uzaklaşmış. Şakacı karga onun arkasından kahkahalarla gülmeye devam etmiş. "Bu şaka da çok komikti. Çok eğlendim. Neyse, şimdi yuvama döneyim. Başka şakalar düşüneyim" demiş kendi kendine. Uçmaya başlamış. Sağa uçmuş yok. Sola uçmuş yine yok. Yuvasına giden yolu bir türlü bulamıyormuş.
Bülbülün peşinde uçarken gerçekten kayboldum galiba. Ne yapacağım şimdi?" diye ağlamaya başlamış. Onun sesini duyan yaşlı baykuş Vuvu hemen yanına gelmiş. Şakacı kargaya "Neden ağlıyorsun?" diye sormuş. Şakacı karga olanları bir bir anlatmış. Şaka yapayım derken gerçekten kaybolduğunu söylemiş. Baykuş Vuvu, "Ağlama artık. Ben bu ormanı iyi bilirim. Seni evine götüreceğim. Ama umarım bu olay sana bir ders olmuştur. Artık etrafındakilere kötü şakalar yapmaktan vazgeçersin" diye eklemiş. Şakacı karga başını önüne eğmiş. "Söz veriyorum. Bundan sonra böyle şakalar yapmak yok." Baykuş Vuvu şakacı kargaya yardım etmiş ve onu yuvasına kadar götürmüş. Şakacı karga kötü şakalar yapıp üzdüğü bütün komşularından özür dilemiş. O günden sonra hep birlikte neşe içinde yaşamışlar.